Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir genç kardeşimiz yetimhanede büyüdüğünü, yani annesini babasını bilmediğini ama şimdi büyük bir insan olmak için gayret ettiğini, bunun mümkün olup olmadığını söylüyor. Yani annesi ve babasını tanımıyor, bilmiyor. Bir çocuk evinde büyütülmüş diye bir insan büyük insan olur mu sormak doğru bir soru değil. En kötü insanların çocuklarından büyük insanlar oldu. Putperest bir babanın çocuğu İbrahim aleyhisselam bir peygamber oldu. Kimse babasının iyiliğinden dolayı iyi olmuyor. Kimse babasının kötülüğünden dolayı da muhakkak kötü olmuyor. Çalışan, gayret eden, Allah'ın şeriatına uyan, ahlakını koruyan, büyük düşünen herkese büyüklük yolu açıktır. Böyle bir soruyu bile doğru bulmayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.